Osmanlı İmparatorluğu 600 yıllık varlığının son döneminde onu yıkmak isteyen dış güçlerin hedefi haline geldi. Rusya, İngiltere ve Fransa Osmanlı'yı yok etmek için Osmanlı vatandaşı olan Ermenileri kullandı. Osmanlı'yı parçalama fikri ve Ermeni terör örgütlerinin faaliyetleri büyük bir trajediyle sonuçlandı. 1299 yılında kurulan Osmanlı İmparatorluğu birçok etnik grubu barındıran çok uluslu ve güçlü bir devletti. Osmanlı vatandaşı olan Ermeniler, Osmanlılar tarafından çok güvenilen bir etnik gruptu ve Osmanlı devlet yönetiminde üst kademelerde bulunabiliyorlardı. 1828 yılından itibaren Osmanlı İmparatorluğu oldukça zayıflamıştı. Rusya, İngiltere ve Fransa Osmanlı topraklarını paylaşmak için harekete geçti. 1877'deki Osmanlı-Rus Savaşı'nın ardından Berlin Anlaşması imzalandı. Böylece Rusya ve Avrupa devletleri Osmanlı'nın iç işlerine daha çok karışma hakkı elde etti. Osmanlı Ermenilerini kontrol altına alan Ruslar, onları dünya tarihinde o güne kadar olmayan bir Ermenistan ülkesi hayaliyle kandırdılar. Ruslardan güç olan Ermeniler, Taşnak ve Hınçak terör örgütlerini kurdular. Hınçak ve Taşnak örgütleri Osmanlı Ermenilerini ayaklanma çıkarmaları için silahlandırdı. Ermeni örgütleri Anadolu'daki ilk Ermeni ayaklanmasını Erzurum'da çıkardı. Bunu diğer ayaklanmalar, katliamlar ve Osmanlı padişahı II. Abdülhamid'e suikast girişimi takip etti. 1914'te başlayan 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunda bulunan Osmanlı Ermenileri savaş esnasında saf değiştirdi. Ermeniler Ruslarla birlikte Türklere karşı savaştı. 1914 yılında Van şehri Ermeni ihanetinden dolayı Rusların eline geçti. Osmanlı duruma kayıtsız kalamazdı. Ermeni ayaklanmalarını durdurmak ve daha fazla kayıp yaşamamak için 24 Nisan 1915'te Taşnak ve Hınçak terör örgütlerinin yöneticileri gözaltına alındı. Savaş bölgesindeki tüm Ermeni vatandaşlar savaş olmayan bölgelere nakledildi. Taşnak ve Hınçak terör örgütlerinin kapatılması ve ardından alınan bu önlemlerle ayaklanmalar sona erdi. 1918 yılına kadar devam eden tüm Ermeni isyanlarında ve Birinci Dünya Savaşı'nda 2 milyondan fazla Müslüman, Hristiyan, Yahudi, Türk, Kürt, Ermeni Osmanlı vatandaşı hayatını kaybetti. 1918'de Birinci Dünya Savaşı sona erdiğinde ise Avrupa ve Rusya Ermenilerin yanında yer almadı. Osmanlı'nın bitişinden sonra Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Avrupa ülkeleri ve Türkiye Cumhuriyeti arasında imzalanan Lozan Anlaşması'nda Ermenilere dair tek bir madde bile yoktu. Ermenilerin ülke hayalleri suya düşmüştü. Sovyet Rusyası'ndaki ilk Ermeni Başkan Ovanes Kaçaznuni 1923'teki parti konferansında büyük bir hata yaptıklarını ve Rusların Ermenileri kandırdığını itiraf etti. Ermenistan'ın bağımsızlığına kavuşması ancak 1991 yılında Sovyet Rusyası'nın dağılmasıyla olacaktı. Ermeni meselesi hakkındaki tüm gerçekler için diğer videolarımızı izleyin.